Bugün hepinize merhaba. Yeni aldığım kitapları tanıtacağım. Hadi o zaman videoya ne başlıyoruz, geçelim. Arkadaşlar şöyle bir kitabım var. Ceko'lu yeni aldım. Poster nerede? Heh. Poster şöyle durun. Posteri şöyle. Bakın gösteremedim. Bakın hemen katlayayım. Arkadaşlar bu zaten böyle geliyor. Arkadaşlar içinde böyle Ceko'lu kart çıkıyor. Bana sticker çıktı da onları yırttı bebe. Şöyle Arda Güler'lisini aldım. Real Madrid'deki zamanlı. Şöyle bir kart var. Ben bunu ayraç olarak kullanıyorum. Bunu yırtmadı. Bunu zor kurtardım. Aa, yırtılmamış lan. Lan ben oraya koymuştum. Arkadaşlar bunu ben durun düzelteceğim. Böyle. Böyle bir şey. Arda Güler'inki de böyle. Bunu kenara koyayım. Böyle Arda Güler kitabı var. Okumadım. Yeni başladım. Oğlum Dzeko'nun şeyini göstermedim lan ben size. Bekleyin Dzeko'nun. Bu da Dzeko'nun arkadaşlar. Şimdi ben şimdi kaçıncı sayfada kaldığımı unuttum. İkinci bölüm dur. Arkadaşlar. İkinci bölüm. Bir susun ama. Burada kaldım. Arkadaşlar bunları şey istiyorsanız gidip alabilirsiniz. Arda Güler'in posteri de şöyle göstereyim. Real Madrid formasıyla Arda. Bakın şöyle. Arkadaşlar şimdi Arda'nın kitabı da böyle. Arkadaşlar hangisi güzel? Yorumlara yazın. Ben şu an Dzeko'luyu okuyorum. Dzeko Lüya çok güzel yani. Bakın. Şu an bunu okuyorum arkadaşlar. Bunu bir kenara attım. Böyle şöyle bir şey var. Poster. Posterlerden hangisi? Posterlerden dur. Bakın yani posterlerden de ay ikisini de çok beğendim. İkisini yan yana koyacağım arkadaşlar. Bekleyin. Bakın. Hangi poster ve kitap daha güzel yorumlara yazarsınız.
Ben okuyorum yorumlarınızı. Hatta şey de yazıyorum. Arkadaşlar benim şu dedim Video edit var ya, ona abone olabilirsiniz benim videoma. Olun ya, ben neden karışıyorum, sıkıntı orada, boş verin. Ben kitabı bunun kartını hop şöyle koyayım. Arkadaşlar oğlum ben neden diğerine bakıyorum? Jaco'ya bakacağım. Beyniyim ya. Ses tonu. Arkadaşlar onlar konuştum. Şuraya bir şey katlayayım bekleyin. 24. Arkadaşlar göstereyim şimdi. Oğlum bakabilir misiniz? Gördünüz mü? Hop arkadaşlar şöyle göstereyim. Ters mi geliyor lan? Bakın oğlum ben de yanlış tuttum. Bana gördünüz. Size gene kötü. Arkadaşlar bakın. Deko'nunki böyle. Arda Güler'inki böyle. Hangisini al, hangisi daha